Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o oyuncak motora nasıl çift ayakçak yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baştan söyleyeyim, bu, bu videoya bir beş yüz like yapalım arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, böyle oyuncak motorlarda mutlaka altında böyle bir delik bulunması lazım. Tek, tekerin orada arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir tel, tel alıyoruz. Aslında bu tel çok uzundu. Ben büktüm büktüm. Böyle yaptım arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Böyle yaptım arkadaşlar. Ondan sonra bunun ucunu bu, bu burada gö- gösterdiğim olarak buradaki deliğe geçiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız teli iyi bükmezseniz bu tel yakında bozulur, kırılır. Ee, yani yamulur diyeyim kısa, kısacası. Arkadaşlar şöyle buradan geçiriyoruz. Geçirdik arkadaşlar. Yarıya kadar geçiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şu, şu şuralarda boşluklar var. Onu şöyle bir, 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 bir ucunu kırıyoruz. Öbür ucunu da kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle iyice bastırıyoruz. Özellikle şu taraflara bastırıyoruz arkadaşlar. Sonra çift ayakça açıyoruz arkadaşlar. Şöyle, şöyle yapıyoruz. Kapatıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oluyor. Evet, tutturmak isterseniz şuradan basıyorsunuz. Şöyle şöyle yaptığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi çift ayakçamız olmuş demektir. Arkadaşlar şöyle kam, kam kameradan yakından göstereyim arkadaşlar. Böyle gör, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Çok çok basit. Yani bir tel lazım yani. Arkadaşlar tek tekrardan söylüyorum, kan, kanalıma abone olmayanlar olsun. Şimdi şimdilik bu kadar. Gör, görüşürüz arkadaşlar.